Dersine başlıyoruz. Evet, evde kalıyoruz tabii ki. İyiyim Çağrı, sen nasılsın? Hadi bakalım, herkes toplandı mı? Dersin başına. Günaydın Yiğit. Dün e, yazım kurallarına başlamıştık çocuklar, hatırlarsanız. Evet. Şöyle bir ilerleyelim. Dün biraz şöyle tekrar edelim önce. Büyük harflerin kullanıldığı yerlerden bahsetmiştik. Ne dedik? Cümleler büyük harfle başlar dedik. Cümle içinde başkasından aktarılan, tırnak içerisinde gösterilen, yani aktarma cümleleri nasıl başlıyordu? Büyük harfle başlıyordu. Buradaki örneklerde olduğu gibi. Şöyle bir hatırlatma yapıyorum size. Şu kediyi unutmayacağız demiştik. Gözümüzü dört açacağız. Yazım kurallarında kuralları iyi bilip onları uygulamamız lazım. İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Ancak iki noktadan sonra cümle niteliğinde olmayan örnekler sıralanacaksa onlar nasıl başlamıyor? Büyük harfle başlamıyor. Size tavsiyem şu, her zaman düzenli çalışın derken bakın her zaman düzenli çalışan çalışın bir cümle. Cümleyle devam ettiği için iki noktadan sonra büyük harfle başladım. Rafta ne yok ki? Konserveler, şekerler, kutular dediğimde burada örneklerle devam ettiğim için, yani bir cümle kurmadığımdan dolayı küçük harfle başladık. Buna dikkat ediyoruz. Devam edelim. Ne dedik? Yazım kurallarına dikkat edeceğiz. Adı üstünde kurallarımız var ve o kuralları ne yapmamız gerekiyor? Uygulamamız gerekiyor. Evet. Kişi adları ve soy isimleri nasıl başlıyordu? Büyük harfle başlıyordu. Bunu zaten artık herkes biliyor. Kişi adlarından sonra gelen ünvanlar, lakaplar, meslekler ve saygı bildiren sözcükleri ne yapıyorduk? Büyük harfle başlatıyorduk. Bakın buralarda olduğu gibi. Devam edelim. Hayvanlara veren özel adlar nasıl başlıyordu? Büyük harfle başlıyordu. Hayvan dostlarımıza taktığımız isimler. Akrabalık bildiren sözcükler büyük harfle başlamaz dedik. Buna dikkat ediyorsunuz.
Ama akrabalık bildiren sözcükler başa geldiğinde, yani isimden önce kullanıldığında veya o kişinin lakabı olarak kullanıldığında ne yapıyoruz? Büyük harfle başlatıyoruz. Nene Hatun örneğini vermiştik. Müslüm Baba örneğini verdik. Susuz Dede örneğini dün vermiştik. Hitap kelimeleri büyük harfle başlar dedik. Sevgili öğrenciler gibi saygı bildiren sözlerden sonra gelen işte makam, mevki gibi sözler nasıl başlıyor? Büyük harfle başlıyor dedik. Cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam veya unvan sözleri büyük harfle başlar. Uzak Doğu'dan gelen heyeti vali makamında kabul etti. Bakın burada vali işte Ali Bey demedim. Sadece vali dedim. Bu örnekte dün takılanlar olmuşlar. Onlar için tekrardan ifade edelim. Cümle içinde özel ismin yerine kullanılan makam ve ünvan sözleri büyük harfle başlar. Bakın burada da ne yaptık? Büyük harfle başlattık. Millet, boy, oymak isimleri büyük harfle başlar dedik. Türk, İngiliz gibi. Devlet isimleri büyük harfle başlar. Türkiye, Azerbaycan. Dil ve lehçe isimleri Türkçe, Almanca, İngilizce gibi bunlar büyük harfle başlar. Van kedimiz vardı. Burada dikkat etmem gereken bir nokta var. Burası önemli çünkü yazım kuralları ile ilgili sorularda sıkça karşınıza çıkıyor. Yer, millet ve kişi isimleriyle kurulan birleşik kelimelerde sadece özel isimler büyük harfle başlıyor. Bakın kural ne? Sadece özel isimleri büyük harfle başlatıyorsunuz. Fıstık özel isme dahil değil, lahana özel isim değil, ceviz özel isim değil, anahtar değil, gül değil, dondurma değil, alfabe veya kedi özel isim değil. Burada özel isim olanlar Antep, Brüksel, Hindistan, İngiliz gibi sözcükler diyoruz. Din ve mezhep isimleriyle bunların mensuplarını bildirenler nasıl başlıyordu? Büyük harfle başlıyordu. Müslümanlık, Müslüman, Hristiyanlık, Hristiyan gibi büyük harfle başlatıyoruz. Din ve mitoloji ile ilgili özel isimler büyük harfle başlar. Tanrı, Allah, İlah, Cebrail, Zeus, Kibele gibi bunları ne yapıyoruz? Büyük harfle başlatıyoruz. Gezegen ve yıldız isimleri büyük harfle başlar. Dün en son bunu ifade etmiştik. Mars, Dünya, Güneş, Halley gibi. Güneşin dünyaya uzaklığı derken bakın burada ne yaptım? Dünyanın D'sini büyük harfle başlattım. Sebebi ise neydi? Onun gezegen olarak kullanılması. Bu notumuz önemli. Buraya dikkat ediyoruz çocuklar. Dünya, güneş, ay sözcükleri gezegen anlamı dışında kullanıldığında küçük harfle başlayacak. Güneş doğmaz oldu dünyama derken onun kendi hayal dünyasından, yaşantısından bahsediyoruz. O yüzden dünyanın D'si küçük. Şöyle desek, seni dünyalar kadar seviyorum dediğimde ne yapıyorum? Buradaki dünyanın D'sini yine küçük harfle başlatıyorum. Neden? Çünkü buradaki gezegen anlamında kullanılmıştı. Bunların ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Evet, bir tekrar ettik. <clears throat> Peygamber isimleri tabii ki büyük harfle yazılır. Evet. Devam edelim. Şimdi yer isimleri, dün en son burada kaldık çocuklar. Yer isimleri kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt gibi isimler büyük harfle başlar. Asya bir kıta, değil mi? Başka neyi verebiliriz? Avrupa, Amerika diye verebiliriz. İç Anadolu bir bölge ismi. Konya, işte Kırıkkale. Herkes kendi memleketini yazabilir. Mesela Çorum gibi. Bahçeli Evler bir semt ismi olabilir. Ondan sonra ne isimleri gelebilir? Mahalle, cadde, sokak isimleri. Bunların hepsi büyük harfle başlar. Bu sene Doğu Anadolu bölgesi çok sert bir kış geçirdi derken bakın burada bölgeden bahsettim. Nasıl başlattım onları? Büyük harfle başlattım çocuklar. <clears throat> Yer yön bildiren doğu, batı, güney, kuzey, orta gibi sözcükler tek başına ya da özel isimden sonra kullanıldığında küçük harfle, özel isimden önce kullanıldıklarında büyük harfle başlar. Çocuklar burası önemli. Karşınıza da sorularda bunlardan mutlaka çıkacak. Not olarak verdiğim yerleri mutlaka dikkat ediyorsunuz. Evet. Siz Doğu Anadolu'yu gördünüz mü? Bakın Doğu Anadolu. Anadolu'dan önce kullandım. Anadolu'nun doğusuna yılın ilk karı düşmüş. Anadolu'nun doğusu. Burada da özel isimden sonra kullandım. Hemen nota bir tekrar dönelim. Ne diyordu bana? Tek başına ya da özel isimden sonra kullanıldığında küçük harfle. Tek başına ya da özel isimden sonra kullanıldığında küçük harfle başlatıyoruz. Özel isimden önce kullanıldığında ise ne yapıyoruz? Büyük harfle başlıyoruz. Şöyle yapalım. Mesela Afrika. Özel isim mi? Evet. Afrika'nın doğusu dediğimde özel isimden sonra kullandığım için yön ismini ne yapıyorum? Küçük harfle başlatıyorum. Eğer Doğu Afrika dersem Özel isimden önce kullandığım için Doğu'nun D'sini ne yapıyorum? Büyük harfle başlatıyorum çocuklar. Burası önemli. Buna dikkat ediyorsunuz. Evet. Şimdi mahalle, ikinci notumuza bakalım. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri nasıl başlar? Büyük harfle başlar. Biraz önce de ifade etmiştik aslında bunu. Atatürk Bulvarı derken ne yapıyorum? Bulvarı büyük harfle başlatıyorum. Çünkü benim notum, yazım kurallarındaki notum bu. Kuralım bu. Cumhuriyet Mahallesi, Kazım Karabekir Caddesi derken ne yapıyoruz? Büyük harfle başlatıyoruz. Bunlara dikkat edelim. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy gibi sözler küçük harfle başlar. Bu da önemli. Karşınıza mutlaka bununla ilgili sorular çıkacak çocuklar. Konya ili. Konya ili derken ne yaptım? Bakın ilin i'sini küçük harfle başlattım. Kırıkkale, Kırıkkale ili derken ne yapacağım? Küçük harfle başlatacağım. Çünkü buradaki il ismi özel isme dahil değil. Etimesgut ilçesi derken ilçenin i'sini küçük yazıyorum. Uzungöl beldesi derken beldenin b'si küçük. Darıca köyü, köyün k'si küçük. Çünkü neden? Köyün ismi sadece Darıca. İşte o beldenin ismi ne? Sadece Uzungöl. Buradan da aklınıza getirebilirsiniz. Kırıkkale ilinin ismi Kırıkkale ili mi diyoruz biz? Hayır. Adı nedir? Sadece Kırıkkale'dir. İl burada özel isme dahil olamaz çocuklar. Evet, burayla ilgili var mı kafanıza takılan bir şey? Devam edelim o zaman. Yer isimlerinde ilk addan sonra gelen nehir, göl, dağ, boğaz gibi tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Ağrı Dağı, Çoruh Nehri, İstanbul Boğazı, Süveyş Kanalı, Avrupa Yakası, Van Gölü derken ne yapıyorum? Büyük harfle başlatıyorum. Kuralımız neymiş? Tekrar bir daha dönelim. Yer isimlerinde ilk isimden sonra gelen nehir olabilir, göl olabilir, ırmak olabilir, dağ olabilir, boğaz olabilir. Bunlar ikinci isimler büyük harfle başlayacak. Yani hem özel ismi zaten büyük yazıyorum. İşte dağ, nehir, boğaz, kanal, yaka, göl, ırmak gibi sözcükleri ne yapacağım ben? Büyük harfle başlayacağım. Bakın burada da neyi görüyorsunuz? İstanbul Boğazı'nı görüyorsunuz çocuklar. Devam edelim.
Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt gibi yapı isimlerinin bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Bu da diğer bir kuralımız. Evet, kalemi düşürdüm. Şöyle alalım. Burada dikkat etmem gereken nokta neymiş? Saray gibi köşk, han, kale, köprü, kule gibi isimleri ne yapacağım ben? Büyük harfle başlatacağım. Bir isimle beraber kullanıldığında. Normalde saray kelimesi, han kelimesi cins isimdir. Bunu biliyorsunuz. Ama ben onu bir isimle beraber kullanıldığında ne yapacağım? Büyük harfle başlatacağım. İshak Paşa Sarayı. Şu gördüğünüz çocuklar İshak Paşa Sarayı. İshak Paşa Sarayı'nın nerede olduğunu bilen var mı? İshak Paşa Sarayı, bakın şu gördüğünüz aslında neresi? Ağrı Dağı. Ağrı Dağı. Ağrı Dağı'na manzarası olan bir saray burası. E, merak edenler araştırabilirler. Hatta e, Yaşar Kemal'in Ağrı Dağı Efsanesi kitabında İshak Paşa Sarayı'ndan bahsediliyor ve çok güzel bir eser. Orada e, bir aşk hikayesinden bahsediliyor. Merak edenler alıp okuyabilirler, araştırabilirsiniz. Çankaya Köşkü derken köşkün K'sini ne yapacağız? Büyük harfle başlatacağız. Horozlu Han derken büyük harfle başlatacağız. Ankara Kalesi, Galata Köprüsü, Beyazıt Kulesi, Zafer Abidesi. Bakın şu gördüğünüz de Beyazıt Kulesi. Beyazıt Kulesi'ni bilenler var mı aranızda? Beyazıt Kulesi de İstanbul'da çok eski zamanlarda yapılmış bir kule. Hatta o zamanlar yapıldığında ahşaptan yapılıyor. Yangın gözetleme kulesi olarak yapılıyor. Şu anda da günümüzde hala koruyor özelliğini. Evet, devam edelim. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda yer adının ilk harfi büyük yazılır. Şimdi burada bu örnekle ilgili bazı kaynaklarda sorular var çocuklar. O yüzden verdim ben bu kuralı size. Bununla ilgili, kuralla ilgili sorular çıktığında biraz şaşırıyoruz. Mesela Hisar'dan derken yanında bir isimden bahsetmemiş. Ama ben onu o ismin kısaltılmış şekliyle söylüyorum. Şimdi örnekte bakalım. Boğazı seyretmenin keyfi bir başkadır derken zaten neyden bahsediyoruz biz? İstanbul Boğazı'ndan bahsediyoruz, doğru mu? İstanbul Boğazı diye uzun bir şekilde yazmamış da sadece Boğazı diye yazmış. O yüzden burada ne yapıyoruz? Bunları büyük harfle başlatıyoruz. İşte köşk, boğaz, hisar derken işte Rumeli Hisarı'ndan bahsedebilir. Verdiği örneğe göre bu değişebilir. Buna dikkat edelim çocuklar. Evet. Devam edelim. İşte yine en çok karşımıza çıkan kurallardan bir tanesi. Kurum, kuruluş ve kurul isimlerinin her sözcüğü büyük harfle başlıyor. Kurum, kuruluş, kurul isimlerinin her bir sözcüğü büyük harfle başlıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi derken Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı, işte Devlet Malzeme Ofisi, Milli Kütüphane, Çocuk Esirgeme Kurumu, Atatürk Orman Çiftliği derken ne yapıyorum? Hepsinin baş harflerini büyük harfle başlatıyorum. Çünkü kural da bana ne diyor? Kurum, kuruluş ve kurul isimlerinin her sözcüğünü büyük harfle başlatmamı istiyor. Çankaya Lisesi derken Mavi Köşe Bakkaliyesi, Yeşilay Derneği, Emek İnşaat, Türk Dili ve Edebiyatı bölümü şeklinde ne yapıyoruz? Kurum, kuruluş, işte dernek isimleri, kurul isimleri, bunların hepsini büyük harfle başlatıyoruz çocuklar. Çanakkale Boğazı olursa da olur ama İstanbul Boğazı daha e, çok kullanılan bir boğaz olduğu için genellikle o kullanılır Ahmet Şen. Bunların e, ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. Devam edelim. Kütüp, kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her sözcüğü büyük harfle başlar. Bakın, kitap, dergi, gazete isimleri hepsi büyük harfle başlayacak. Ee, sanat eserleri derken işte tablo ismi olabilir, heykel olabilir, bir beste olabilir. Bunların her sözcüğü büyük harfle başlayacak. Nutuk, Safahat, işte kendi gök kubbemiz, Sinekli Bakkal. Bunu mesela okuyanlar vardır aranızda. Varlık, Resmi Gazete, Hürriyet gibi. Bunları ne yapıyoruz? Kaplumbağa Terbiyecisi, Leyla ile Mecnun derken ne yapıyoruz? Bunlar kitap, dergi, gazete isimleri olduğu için büyük harfle başlatıyoruz. Çocuklar, burayla alakalı dikkat etmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Bu uyarıyı mutlaka bilmeniz lazım. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo gibi sözcükler büyük harfle başlamaz. Şimdi ne demek istiyorum? Milliyet Gazetesi derken gazetenin G'sini ne yaptım? Bakın küçük yazdım.
Türk Dili Dergisi derken derginin D'sini küçük harfle başlattım. Halı dokuyan kızlar tablosu derken bu bir sanat eseri, bir tablo ismi. Ne yaptım? Tablonun T'sini küçük yaptım. Bunun sebebi şu. Çünkü burada gazetenin ismi sadece Milliyet. Bakın. Gazetenin adı sadece Milliyet. O gazetenin adını Milliyet konulmuş. Gazete kelimesi burada özel isme dahil değil. Türk Dili Dergisi. Derginin adı ne konulmuş? Sadece Türk Dili konulmuş. Dergi özel isme dahil olmadığı için küçük harfle başlatıyoruz. Halı dokuyan kızlar tablonun ismi ne yapılmış? Halı dokuyan kızlar olarak konulmuş. Tablo burada özel isme dahil olmuyor çocuklar. Burası önemli. Evet. Şimdi burada bu gazeteyle alakalı bizim bir resmi gazetemiz var. Resmi gazete. Bu gazeteyi, gazetenin G'sini ne yaptım? Büyük harfle başlattım. Bu bir istisna çocuklar. Bu istisnayı hepinizin bilmesi gerekiyor. Çünkü resmi gazetenin adı resmi değil, resmi gazete. İsmi resmi gazete olduğu için gazetenin G'sini büyük yaptık. Ama burada Milliyet gazetesi dediğimde burada gazetenin adı sadece Milliyet olduğu için gazetenin G'sini ne yaptım? Küçük yazdım. Bu istisnaya herkesin dikkat etmesi gerekiyor. Hatta not edebilirsiniz. Evet. Şimdi kitap, makale, tiyatro eseri, kurum adı gibi özel adlarda yer alan kelimelerin ilk harfi büyük yazıldığında araya bağlaçlar giriyor ya da mı, mi soru eki giriyor. Burada dikkat etmem gereken bir nokta var. İşte ve, ile, ya, veya, yahut, ki, da, de gibi sözler ya da mı, mi, mu, mü soru eki geldiğinde ne yapacağım ben onu? Küçük harfle yazacağım. Burası çok önemli çocuklar. Bu nota çok dikkat etmeniz lazım. Mutlaka sorularda karşımıza çıkıyor. Bir daha tekrarlıyorum. Kitap, makale, tiyatro eseri, kurum adı veya özel isimlerde yer alan kelimeler ne yapılıyor? İlk harfleri büyük harfle yazılıyor. Bunlar ilk harfle yazıldığında, ilk harfleri büyük yazıldığında araya giren bağlaçlarımız var ya da mı, mi, mu, mü soru ekimiz var. Ne yapacağım ben bunları küçük harfle yazacağım. Bakalım şimdi örneğine. <clears throat> Mavi ve siyah. Bu bir Kitap ismi ne yapıyoruz? Araya giren bağlacı küçük başlatıyoruz. Suç ve Ceza kitap ismi, araya giren bağlacı ne yaptım? Küçük yazdım. Bakın, eserimin ismini yazarken kelimelerini büyük harfle başlattığımda araya giren bağlaçları ne yapıyorum? Küçük harfle başlatıyorum. Size şöyle yazdıklarında suç ve ceza diye yazıp karşınıza çıkarttığınızda burada yazım hatası vardır. Bu şekilde yazılmaz. Nasıl yazacağız? Suç ve ceza şeklinde V'yi küçük harfle başlatacağız. Leyla ile Mecnun derken Leyla ile Mecnun'u ne yaptım? İle, araya giren ile bağlacını küçük harfle başlatmış oldum. Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı ya da Savaş ve Barış. Eğer çocuklar bütün harflerini büyük yazarak kullanacaksam o zaman araya giren bağlaçları da diğerleri gibi büyük harfle yazıyorum. Bu istisna önemli. Buna dikkat ediyorsunuz. Tekrar edelim burayı. Özel ismin tamamı büyük yazıldığındaysa bu sözler ve ekler büyük harfle yazılır diyor. Eğer ben kitap ismini, eser ismini, baş harflerini büyük harfle başlattım, diğerlerini küçük yazdım. O zaman araya giren bağlaçları ya da mımi soru eklerini ne yapacağım? Küçük harfle başlatacağım. Tamamını büyük harfle yazıyorsam o zaman araya giren bağlaçlarımı ne yapacağım? Onları da büyük harfle başlatacağım. Evet, burayla ilgili anlamadığınız bir yer var mı? Galiba anlaşıldı. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Evet, gelelim. Tarihi olay. Çok güzel. Tarihi olay, çağ ve dönem isimleri büyük harfle başlar. İlk çağ derken ne yaptın? Büyük harfle başlattın. Yükselme devri derken büyük harfle başlattın. Milli Edebiyat dönemi derken ne yapıyoruz? Büyük harfle başlatıyoruz. Diğer kuralımıza bakalım. Bununla ilgili de karşınıza epey bir soru çıkar. Ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin isimleri ne yapılır? Büyük harfle başlar. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, değil mi? Yakında onu grup bir şekilde kutlayacağız gibi gözüküyor. Bunun için hazırlıklar yapılıyor. Sizlerin de haberi olur. Herkes evden sanırım bir kutlama yapacak. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı derken bakın ne yaptım? Hepsini büyük harfle başlattım. Biraz önceki kuralı hatırlayalım. Bakın araya V bağlacı girmiş. Çok güzel bir örnek oldu bu burada. Ne yaptım? Bunu küçük harfle başlattım. Ramazan Bayramı derken dini bayramlar ne yapıyoruz? Her ikisi de büyük harfle başlıyor. Nevruz Bayramı, Miraç Kandili, Anneler Günü, on dört Mart Tıp Bayramı derken hepsini büyük harfle başlatıyoruz. Hıdrellez ne yaptık? Hepsini büyük harfle başlattık çocuklar. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Kandil demişken bugün Berat Kandili. Hepinizin de kandili e, kutlu olsun. Buradan kutlamış olalım. Evet, Berat Kandili. Evet çocuklar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Ee, konu tekrarını yapmayı mutlaka ihmal etmiyorsunuz. Yazım kuralları önemli konularından bir tanesi. Kurallarımız fazla. Hepinizin kandili mübarek olsun. Sizin de çocuklar. Çağrı, Elif Azra, Yiğit. Hepinizin yazdıklarını görüyorum buradan. Tuana. Ee, konuyu tekrar ediyorsunuz. Zaten daha öncesinde okulda işleyenler vardı. Defterlerinden mutlaka tekrar etsinler. Bu konu önemli. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Evde kalın. Allah'a emanet olun.